Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Yaz sezonu diziler yok, maçlar var, programlar var. Onların hız kesmeden sonuçlarına başlayacak olursak A T V'deki program alan programının reytingleri görüldüğü gibi iki otuz, bir on dört ve iki yirmi çok yüksek oranlar değil. Bakacak olursak yaz sezonunu kanallar programlarla geçiştirdi. İyi oranlar elde etmediğini söyleyebiliriz. MasterChef reytinglerde görüldüğü gibi o da iki altmış yedi, iki otuz sekiz ve A B C birde ise üç oran elde etmiş. Dün daha iyi oranlar görmüştük ama en azından bayramdaki durumu toparladığını söyleyebiliriz biraz da olsun. Yine de çok yüksek oranlar değil. Acaba yaz dizileri açısından nasıl olurdu olsaydı bu sezon? Esaret ise bir sıfır altı reytingde total yirmi birinci sırada yer alıyor. Bu hafta ilk defa bir bandını geçtiğini görüyoruz. Tabii ki bunda beklenen anın gelmesi de etken gibi. Bakalım haftayı nasıl kapatacak. Kan Çiçekleri ise sıfır elli sekiz reytingle totalde ellinci sırada yer alıyor. Haftayı sıfır otuzlarla açmıştı. Sonrasında sıfır altmışa yakın bandına yakın oranlar görmüştük. Klasik bir hafta oldu. Genel olarak sıfır elli bantlarında devam ediyor. Rüzgarlı Tepe ise sıfır doksan dört reyting elde etmiş. O da reytinglerini düne göre yükselttiğini söyleyebiliriz. Ama genel olarak sıfır seksen sıfır doksan bantlarındaydı bu hafta. Maçların oranlarına bakacak olursak İspanya-İtalya maçı vardı. İsim olarak iyi bir maçtı. Bu durumda reytinglere yansımış görünüyor. Milli maç reytinglerine neredeyse yakın oranlar elde etmiş. altı yirmi altı, sekiz altmış üç ve yedi kırk sekiz oran görüyoruz. Danimarka-İngiltere maçı vardı. O da yedide yayınlanmıştı. O da tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. dört bandında oranlar beş kırk beş ve A B C birde dört seksen bir oran görüyoruz. Fena oranlar değil. Yine sabah saatlerinde yanan akşam dört gibi yayınlanan Slovenya-Sırbistan maçı vardı. O da heyecanlı bir maçtı ama oranlarının çok yüksek olmadığını görüyoruz. Tabii ki tatil dönemi sayılabilir henüz. Havalar da sıcak, bu da etkilemiş durumu. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.